Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuz GTA 5 hilesi, GTA 5 online bir para level hilesi arkadaşlar. Ben story modda göstereceğim hileyi, online'a giremediğim için. Story modda da online'da nasıl yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Hile bu şekilde. Hile istiyorsanız Discord sunucuma gelip abone onay kanalına, bir saniye pardon. Discord sunucuma gelip abone onay kanalına buradan abone olduğunuza dair bir kanıt atıyorsunuz. Kanıt attıktan sonra kanalınızın linkini atıyorsunuz arkadaşlar. Size onaylandı, böyle bir rol veriyorum arkadaşlar. Onu verdikten sonra size böyle bir kanal açılıyor. O kanal açıldıktan sonra orada bir GTA 5 hilesi bulunmuş olacaktır. Şimdi hilemiz bu şekilde Slay 1.6 1.2 arkadaşlar. Pardon, Slay 1.6.2. Şimdi hilemiz bu şekilde. Xenos'u açtık arkadaşlar. Inject'imizi açtık. Injector diyelim ona. Buradan GTA 5'i seçiyoruz. GTA 5 neredesin? GTA 5'i seçtik arkadaşlar. Add diyoruz ve buradan Slay 1.6.2.DLL'yi seçiyoruz. Seçtikten sonra inject diyoruz arkadaşlar. Inject dedikten sonra hop GTA 5'e giriyoruz arkadaşlar. GTA 5'e girdikten sonra biraz bekliyoruz. Solda bir inject diye bir çıkması gerekiyor arkadaşlar. Çıktıktan sonra şöyle geliyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu kapatıyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz. Klasörü de kapatıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz F5'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hilemiz bu şekilde. Şimdi ben bir yere teleportlayacağım şu an. Bir saniye. Şöyle Maze Bank'a gidelim dedim. Bir saniye. Bir dakika, buralar nereye ya? Bir saniye arkadaşlar. Maze Bank'a gittik. Şimdi size hileleri burada göstereyim. Şimdi F5'e tıkladık arkadaşlar. Self menü var. Burada self menü, Gatma'da burada ölümsüzlük açabilirsiniz arkadaşlar. Burada auto can verme, auto armor verme. Burada kendinize armor ve can verebiliyorsunuz. Bandit var. Burada polisleri yok edebilirsiniz ve şöyle kendinize polis ekleyebilirsiniz ve buradan da kapatabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hop, gördüğünüz gibi aynı şekilde bitirebilirsiniz. Şurada moment var. Jump setting var. Burada ekstra jump var. Bak şöyle gördüğünüz gibi. Uy, uy, uy. Neyse arkadaşlar düşelim. Sonra run var. Burada hızlı koşma var galiba. Tamam, bakalım ona bir saniye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlı koşuyoruz. Bir koşsa bizim arkadaş. Şöyle hop, gördüğünüz. Burada ekstra var. Daha hızlı koşuyoruz. Evet, şunu kapatalım şimdi. Başka no clip var arkadaşlar. Bildiğiniz no clip. Şöyle hop hop. Shift ile aşağı iniyorsunuz. Space ile yukarı çıkıyorsunuz. S, W ön arka. Kapattık.
Bunu bilmiyorum. Burada pek gereken bir şey yok, var mı bilmiyorum ama bunu da geçiyorum arkadaşlar. Bunu da bilmiyorum. Bildiklerimi söylüyorum. Burada tipinizi değiştirebiliyorsunuz. Işık olduk. Allah. Neyse arkadaşlar. Raidman'ı var. Burada bir şey bilmiyorum. Belki Styles var. Default Reset. Neyse. Burada kendinize off radar yapabiliyorsunuz. Anti AFK var. Soft Nation var. Başka Reset player diyebilir miyiz ya? Arkadaşlar kendimi resetleyemiyorum. Neyse. Burada online options'a geldik. Online options'a geldikten sonra burada kendinize para falan verebiliyorsunuz şuradan. Drop menü yaparak. Cash drop. Yukarıdan para yağar. Weapon kendinize silah falan verebiliyorsunuz. Araba spawn edebiliyorsunuz şurada stoper falan hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Başka Feature Options'tan harca God mod verebiliyorsunuz. Şöyle patlamayacak şekilde. Burada rainbow falan falan yapabiliyorsunuz bakın. Rainbow oldu arkadaşlar. Başka başka. Teleport menü var zaten az önce gösterdim. Bir daha Maze Bank'a ışınlanalım. Gördüğünüz gibi. <laughs> Şey. Evet, teleport'tan geçtik. Recovery menüye geldik arkadaşlar. Şimdi level editor. Levelinizi değiştiriyorsunuz burada. Online'dasınız şu an. Size vereceğim max level arkadaşlar 270 ban riski ban riskiniz artmamak için 270 sınır olsun arkadaşlar. Unlock stats, burada bütün statslarınızı açabiliyorsunuz. Burada edit yapabiliyorsunuz. Bunu bilmiyorum. Money Steals arkadaşlar. Şimdi 15 milyon diyor, 600 milyon diyor. Arkadaşlar para verdiniz mesela 6-7 kere üst üste verdiniz. Bekliyorsunuz. Biraz araba sürüyorsunuz. Oyundan çıkıp giriyorsunuz ve tekrar veriyorsunuz. Bunu üst üste yaparsanız ban riskiniz artabilir. Hatta direkt ban yiyebilirsiniz arkadaşlar. Money drop var arkadaşlar. Money drop. Bu da cash drop yaparak, pardon. Şöyle cash drop. Yukarıdan para yağıyor. Evet arkadaşlar, yukarıdan para yağıyor. Başka bunu pek bilmiyorum. Allah, uy bu ne lan? Neyse arkadaşlar. Başka başka story moddan kendimiz para verebiliyoruz. Bakayım paramız arttı mı? Evet arkadaşlar, başka bir şey kaldı mı? Fast options burada zaten gösterdik bunları. Settings var. Başka başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Biraz uçalım mı, ne dersiniz? Bir saniye uçalım. Hop. Nasıl uçuyor lan bu? Ha. Oğlum çok eğlenceli.
Aşağı inelim mi? Arkadaşlar hilemiz bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi eğer hile istiyorsanız Discord sunucuma geleceksiniz. Abone onay kanalına abone olduğunuza dair bir kanıt atıyorsunuz arkadaşlar. O kanıtı attıktan sonra kanalınızın linkini atıyorsunuz aynı anda. Aynı zamanda. Ondan sonra ben sizi onaylıyorum ve size link çıkıyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.